Hoş geldiniz. Ben Hacı Cevdet. Kardeşimiz de İsmail.
Kaç yıldır abi tezgahın başındasınız?
Abi ben altı sene falan oluyor. Arkadaşım sekiz sene falan oldu. Burasının geçmişi de yirmi iki sene falan oluyor. Baştaki abimiz rahmetli oldu. Sizlere ömür. Ondan da İsmail kardeşimiz aldı. Ondan şey biz de işte dönerciyiz. Çocukluğumuzdan beri beraber kardeş gibi geçiniyoruz işte, beraber çalışıyoruz. Damak tadı abi. Hilla hurda yok. Bir yiyeceksin, ikinciye kendin gelmeden ayakların buraya gelecek. Bağımlılık yapıyoruz maalesef. Özellikle gelen müşterilerimiz var. Bayanlardan falan. Allah razı olsun.
Bizim hep dışarıdan gelen müşteriler.
Evet.
Burada
Çevre esnaftan şeyi daha çok dışarıdan geliyorlar yani.
Dışarıdan ekseriye.
Kenarlardan, köşelerden, şehir dışının kenarından.
Peki köftelerin sırrı nedir abi?
Aşk ile yaptığımız için abi.
<laughs> Hey canım benim. <laughs>
Aşkımızı katıyoruz içine. <laughs>
Evet, maalesef.
Aşkımız, sevgimiz, her şey var diyorsun.
Evet. Var abi ha.
Sevgiyle, evet, maalesef. Evet, sizlere soğan, domates, marul acı atıyor muyuz? İstersen hepsinden şöyle hafif atayım. Onlar da ayrı bir lezzet versin. Acı sever misiniz?
Hafiften.
Abi işlerini de koyacağım abi.
Tamam. Allah razı olsun. Eren koçum, bunu arkada abine verirsin. Ayran da ver abine.
Altı yırtık.
Şimdi siz de Allah'ın izniyle tadına bakacaksınız. Yorumu siz de kendiniz yapacaksınız. Yani özellikle gelen ailelerimiz var böyle. Allah eksikliğini göstermesin, daim etsin. Allah razı olsun. Onlar gelirse biz de ayakta duracağız.
Evet.
Bu kardeşimin de burada dursun. Pazar hariç. Altı gün buradayız. Yedinci günü istirahattayız. Abi on bir çeyrek geçeden on bir buçuk arası köfteye başlıyoruz. Saat beşe kadar.
Şimdi bu
Erken biterse erken gideriz. Geldiğiniz zaman görmediyseniz bil ki köftemiz o gün erken bitmiştir. Erken gitmiştir. Onun haricinde Allah sağlık sıhhat versin. Hastalık falan olmadığı sürece daima buradayız. Hacı Cevdet Kolpar. Kardeşim İsmail Erol.
Erol.
İsmail Erol. Siz abi kardeş değil miydiniz abi?
Değil o zaman. Maalesef herkes de öyle biliyor. Biz abi kardeşten ileriyiz. Allah ayırmasın, bilmiyorum. İleriki zamanlar ne olur <laughs> onu bilemiyoruz.
O zaman
Yaş olarak da aynıyız. Memleket olarak da yine İnegöl'üyüz. Yani köftenin memleketindeyiz. Eskiden de o. Yaklaşık bir buçuk iki seneye yakın bir şey zaman oldu. Öyle bizim zaten yoktu problemimiz de. Sağ olsun sevenler Şikayet etmiş. Yani ne diyorlar ona? Cumhurbaşkanlığına şikayet etmişler. E geldiler, Allah razı olsun, baktılar, şey yaptılar. Zaten belediye kendisi de söylüyor, bizim sizden herhangi bir şeyimiz yok ama CİMER'e şikayet edildiği için elimiz mahkum. Allah razı olsun. Kimseye zararımız yok. Komşularımıza faydamız olur, zararımız olmaz. Yolu düşeni buraya beklerim. Hayırlı Ramazanlar olsun. Herkesin gönlünce hayat yaşamı olsun.